Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İdris Çelik. Bugün Horizon Chase Turbo'yu oynayacağız. <laughs> İsmini tuhaf yapmışlar, logoyu okuyamadım. Oyun retro tarzı ama 3 boyutlu yapılmış. Tam bir arcade oyunu arkadaşlar ama hani Need for Speed ya da Crew gibi bir oyun değil. Arabalar böyle biraz daha cartoon tarzında, çizgi film tarzında yapılmış. Bu oyunu çok beğendim gerçekten. Biz ortaokul zamanlarında Atari salonlarında oynardık bu oyunun eski ilkel versiyonunu. Şimdi beraberce oynayalım. Multiplayer'ı de varmış bunun. One player diyelim, tek başına oynayacağım. Camping, Adventures, bir de Tournament var. Camping oynayalım hadi. Şu galiba arkadaşlar World Tour normalde geliyor. Şunları ben DLC satın almıştım sanki ya. Uygun fiyatlıydı. Öyle hatırlıyorum. Neyse şöyle devam edelim. Şu an nerede? Brezilya'daymışız. Daha oyunun %11'ini bitirmişim ya. Evet, burada iki altın bir bronzum var herhalde. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Bu duruyordu bende ama. Bir tane burayı da oynamışım herhalde. Bir de Niterio diye bir yer var herhalde. Hadi Niterio'ya gidelim. Burada da bir bonus gibi bir şey varmış. Bunu bitirememişim herhalde ben ya. Hadi bunu oynayayım ben. Ha bakın. Bu bölümde 3 etap var farklı farklı. Bunu bitirmişim herhalde. Sıra bunda. Bunlar arabalarımız. Şöyle bakalım. Ferrari'ye benziyor arabamız. Yani muhtemelen Ferrari'dir de ama adamlar yapmamıştır logosunu falan. Böyle arabalarım var. Şöyle eğitim aracı var. Burada manitasıyla beraber gidiyor. Ama şoför kız bu sefer. Burada da güzel bir araç var. Bunlar da kilitli arabalar. Bir sürü araba var. Hangisi olsun? Bu olsun. Evet. Normal gaz, fren, şu da turbo. Bakalım. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar bu oyunu. Tam bir arcade oyunu. Biraz hızlı bir oyun. Yol tutuşu güzelmiş arabanın. Şimdi bayağıdır oynadığım için Crew ve Need for Speed elim onlara alışık. O yüzden hata yapabilirim. Yani bu oyunu da oynadığım zaman güzel oynuyordum. Ama el alışkanlığım gitmiş olabilir. Bayağı dediğim gibi oynamıyorum. Arkadaşınızla da böyle aynı klavyeden oynayabilirsiniz. Az önce fark ettiniz mi? Yakıt bidonlarını aldık. Böylece ne oldu? Benzin doldurma işlemi yapmış olduk. Yani oyunda benzininiz bitebiliyor arkadaşlar.
Yine aldım benzin. Yoksa yolun ortasında durur vallahi arabanız. Bunda da nitro var. Da böyle benim gibi nitroyu aklınıza geldikçe basmayın. Kısıtlı sayıda var nitro ve dolma diye bir şey de yok nitroların. Yolda bulursanız toplayabilirsiniz. Şu an kaçıncıyım? Göremiyorum. Bir yoluma bakayım. Allah'ım göremiyorum. Bir kişi önde. İkinciyim herhalde ben. Haritadan onu anladım. Öf, çıkmıyor gördüğünüz gibi şey. Nitro itleyiciler. Bakalım yetişebilecek miyim? Aa, benzini kaçırdım. Hay Allah ya. Son etaptayım. Bunu geçtim geçtim. Geçemedim. Yarışı kaybetmiş oldum ya da kupayı alamadım, bilmiyorum artık. Kötü bir oyun sergilemişim en son ne zaman oynadıysam. Grafikler güzel. Bu Atari salonunda oynuyorduk bu tarz oyunları biz. Şu benzinlerimi de doldurayım da yol ortasında kalmayalım şimdi. Bu oyunun en kötü handikapı da vurduğunuz zaman öndeki arabayı hızlandırmış oluyorsunuz. Yani çok saçma olmuş burası. Bak şimdi ben bunun neresinden geçeceğim mesela? Al işte geçtim böyle. Benzin sana da yok. Ve sonuç bu arkadaşlar. Horizon Chaser. Evet, geçtim. Bakalım ne olacak. Araba verecekti galiba burayı bitirirsek. Ha yok. Şunu da mı bitirmem lazım? Burada 10. olmuşum mesela. Bunları herhalde bitirince şu arabayı verecek bana galiba. Evet. Bunu da oynayalım bakalım nasıl açılıyor. Yine bu arabayı mı alayım? Bak bu yavaşlıyor, bu hızlı, düşüyor, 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 düşüyor. Yine en güzeli bizim bu arabaymış. Hadi bununla yarışalım arkadaşlar. Böyle akşamüstü gibi bir şey. Araba kalkış yaparken de bir sağa sola oynuyor kalçası. Bak işte ya, saçmalığa bak. Onu niye ileri atıyorum? Neyse, bir nitro aldık. Benzinimizi doldurduk.
Bunda nitro arkadaşlar bastığınız anda kullanıyor bitene kadar. Yani öyle Need for Speed'deki ya da Crew'deki gibi basılı tuttuğunuz sürece vermiyor. Kullandığınız anda gidiyor. Şu yakıtları da alayım. Şu Ferrari'ye de nanik yapalım. Bu da zevkli bir oyun ama yani bir gerçekçi araba sürme hissi yok tabii ki. Ya gerçekçi derken sanki benim oynadıklarım çok mu gerçekçi de arabalar gerçekçi en azından. Grafikleri falan. Bu dediğim gibi tam Atari salonu oyunu. Modernleştirilmiş hali. Şu yakıtlarımı da alayım şöyle. Ya bir git kardeşim ya. İkide bir çarpıyorsun bana. Al işte takla da attırdın. Resmen taklaya geldik arkadaşlar. Pıf, vermiyor artık şeyi. Bir git ya, bir git ya. Defol ya. Bir de adama kızıyor dikkatli ol diye. Halbuki biz çarptık adama. Ama o da bizim karşımıza çıkmasın ikide bir arkadaşlar. Hadi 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 hadi. İşte bu dördüncüyüz. Bir önceki yarışımda 10. olmuşum. Neyse artık oyunu gözlerim kapalı mı oynamışım? Ne yapmışım ben de bilmiyorum. Evet. Allah cezanı vermesin ya. Neyse şu benzinleri alayım da biraz şansım artsın. Bak bunda mesela yol birden dönüyor. Göremiyorum önümü. Bak işte. Bu yanı kötü. Anlayamıyorum yol nereye gidiyor. Keşke bunu da şey yapsaymışlar mesela anlaşılacak şekilde. Dediğim gibi oyunu seviyorum. Yani oyun güzel bir oyun. Tam vakit geçirmelik, kafa dağıtmalık bir oyun. Öyle zor da değil yani. Bu belki de şu anda benim nasıl diyeyim beceriksiz bir anıma denk geldi. O kadar yeri oynadım. Gerçi o kadar dediğim de oyunun %11'ini bitirmişim. Dördüncü olduk. Herhangi bir şey oldu mu böyle ödül mödül bölüm açılması gibi bir şey. Bakayım. Burası değil. Şuraya bakayım. Burada dördüncü olmuşum. New car. Özel bir şey veriyormuş. Ödül. Hadi şuradan da bir tane oynayayım arkadaşlar. Sonra da incelememizi bitirelim. 4 etapmış. Ya 4 etap kim uğraşacak bununla? Şuna bakayım. Hadi 3 etap olsun.
Evet. Güneşli güzel bir havadayız. Gazı verdik. Hadi bakalım, araba yine yaylana yaylana çıktı yola. Yollar parke taşıyla döşeli. Asfalt değil bu sefer. Ya ne kadar sinir bozucu bir şey ya. Ya adama vurduğum zaman ona yarıyor yani. Bana hiçbir kârı yok. Sanki böyle acele et hadi beni geç der gibi bir şey yapmış oluyoruz. Yoldan para da topluyoruz ne alakaysa. Göz ucuyla ne zaman haritaya baksam arkadaşlar mutlaka şey oluyor, kaza yapıyorum. Dümdüz bir yol yakalasam şöyle basacağım nitroyu da. Git lan önümden. Heh. Benzinimizi de alalım. Benzinsiz olmaz. Nitroyu basalım hemen. Allah cezanı vermesin senin ya. Resmen kendini hızlandırmak için önüme atlıyor araba. Allah'ım ya, kaçamadım da. Neyse, yine de oyuna kızmayacağım. Bu oyunu seviyorum. Belki de geçmişte olan Atari salonu maceralarım yüzünden, o nostaljik hatıralar yüzündendir. Bu oyunu seviyorum, kızamıyorum ama programcısına da buradan selam söyleyeyim. Evet. Aa, birinci mi oldum? Aferin lan bana. Bunu da bitirdim arkadaşlar. Yakıtım da varmış. Güzel. Ulan güzel tamamlamışım bayağı bir ha. Gördüğünüz gibi hızlı bir oyun. Bir tane daha açıldı bakın. Unlock edilmiş bölüm. Şöyle. Ya hadi bir el daha oynayalım arkadaşlar. Sonra da bitirelim. Böyle de bir özelliği var bu tarz oyunların. Kapatacağım diyorsunuz. Ya şu bölüm de olsun, hadi şunu da oynayayım diyorsunuz. Ama hani çektiğim kadarıyla videoyu az çok bir fikir sahibi olmuştur oynamayan arkadaşlar. Sizi korkutmasın böyle çok hızlı oldu. Araba kontrolü güzel.
Yol tutuşu iyi arabaların. Şu arabalara çarpıyoruz, onlar hızlanıyor da ben geride kalıyorum. İşin o kısmı biraz can sıkıcı, sinir bozucu da. Gördüğünüz gibi atla deve değil, bir şekilde geçiyorsunuz yani. Bak bak bana vuruyor, bak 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 şerefsiz. Git lan. Şu an arkadaşlar Allah'a emanet gidiyoruz. Az önce ben ne yaptığımın da farkında değilim. Yani öyle bir şekilde geçtim ama nasıl geçtim bilmiyorum. Benzinleri al, güzel. Para da topladık. Para herhalde şey böyle oyun içi araba falan alımı. Dedim ya bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar. Da oynadığım zaman da bayağı bir bu oyuna müptela olmuştum. Hoşuma gitmişti. O eskiki Atari salonu tadını verebilmişti bana. Gaz ver. Son etaptayım. Bir tane benzin alabildim. Yine benzini doldurduk. Benzin full. Benzin Allah'ın izniyle bize bitişe kadar yeter arkadaşlar. Güzel. Hadi bakalım. İyi gidiyoruz. Nos verdi bize. Kaçırdık ya. Gördüğünüz gibi son anda birinci olmuş olduk. Böyle de sürprizleri var oyunun. Ben niye bekliyorum <laughs> ya? Beni bekliyormuş oyunda. Birinci olmuşum. Güzel. İşte topladığım şeylere göre bonus falan veriyor. Harika. Next. Son bir bölüm kalmış. Aa, bakın bir tane araba açmış. Firma arabası. <laughs> Firma yazıyor. Bilmiyorum ne anlama geliyor. Cable Guy. Tamam. Burada da 4 etaplık uzun bir yarış. Artık bir kere daha, bir kere daha oynayayım arkadaşlar demeyeyim. Yeter arkadaşlar. Bakın sağ altta da görüyor musunuz? Şu anda ben gamepad'le oynuyorum dediğim gibi. 4 kişiye kadar demek ki destekliyor oyun. Bu güzel bir şey bence. Bayağı bir zevkli olacaktır. Herhalde ekranı 4'e bölüyor. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Ben beğendim. Tavsiye ederim. Nostaljik oyunları seviyorsanız. Burada ne varmış? Hadi bu menülere de bakalım. Kariyer diyelim mesela. Bakın burada da F1 araçları var. Şöyle bir göstermek için sadece. Türkiye var mı burada? Yok. İtalya'ya gidelim. Ha, burada arabamızı yapıyoruz herhalde şöyle.
Aa, burada da F1 arabaları yarışıyor. Diğerlerine de birer bakar çıkarız arkadaşlar. Aslında bir şey değil mi? Oyun aynı oyun. Sadece prefablar değişmiş o kadar. Yani oyundaki araç modelleri aslında aynı şey. Yol tutuşu falan neredeyse aynı. Bir de yolda saçma sapan tabelalar yok böyle çarpabileceğiniz. Bu güzel yani, beğendim. Eskiden ne zannederdim biliyor musunuz arkadaşlar? Atari salonuna gittiğim zamanlarda şu yandaki yeşil yollar var ya, böyle dışarı çıktığımda şehre gidebileceğimi, alıp başımı sokaklarda dolaşabileceğimi zannederdim. Ulan bunu bir gün deneyeceğim dedim. Bir de jeton falan alıyordunuz o zaman, böyle atıyordunuz. Ölene kadar istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Yani yeteneğiniz varsa oyunun sonunu bile tek jetonla bitirebilirdiniz. Neyse, yani olan benim jetonumu olmuştu arkadaşlar. Yarışı kaybettim. Yani oyun size nasıl söyleyeyim, böyle bir 30 saniye 40 saniye sürmüştü. O şekilde olmuştu arkadaşlar. Ezan okunuyor Allah. Yani o zamanlar güzeldi arkadaşlar ya. Gerçekten her şeyin ayrı bir tadı vardı. Şu anda her şey elimizin altında olsa bile bilmiyorum, o kadar aynı zevki vermiyor. Belki arkadaşlıklar daha farklıydı. Nitro A benzin alamadım. Bir etap kaldı. Ya hep bunu da bitireyim kapatayım diyorum ama adamlar güzel oyun yapmış arkadaşlar. Yani size bunu yaşatıyorsa, kapatacağım deyip kapattırmıyorsa demek ki o iş başarılı. Zaten birinci olma ihtimalim yok gibi bir şey şu anda benim. Belki de vardır. Şu öndeki arkadaşı geçersem eğer. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aha, benzin bitiyor. Benzin, benzin, ne olur bana benzin verin. Evet arkadaşlar, hadi benzin. Lanet şey bana aldırmadı benzini. Neyse bari bitireyim ya. Of. Gördünüz mü arkadaşlar? Resmen adam çarptı alamayayım diye benzini. Bu kadar mı olur? Bu sefer oynamayacağım. Sadece bölümlere bakalım çıkalım arkadaşlar. Burada da böyle şeyler varmış. Bölümler ilerlemeli. Brezilya falan böyle gidiyorsunuz. Bir de Summer ve Vibes yazıyor. Bu neymiş? Bunda araba seçimi yok.
Bu da aynısının aynısı arkadaşlar. Bu şekilde bir şey. Şöyle çıkalım. Daha uzatmaya gerek yok. Aynı oyun işte. Evet arkadaşlar, Horizon Chase Turbo'yu oynadık. Ben çok beğendim. Bu tarz retro ve hızlı yarış oyunlarını seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben İdris Çelik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.